Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosunun üçüncüsünü, üçüncüsünü çekiyoruz. Çünkü arkadaşlar ben beş beğeni demişim, siz yedi beğeni atmışsınız arkadaşlar. Ben de ondan dolayı da siz like'larına gö- like'larınıza göre de video çekeceğim. Yani devam ettireceğim. Arkadaşlar şimdi karakterimiz Cin. Arkadaşlar şimdi hemen maçımıza başlayalım. Arkadaşlar ben Cin'i aldım. Hemen şöyle. Bir tanesi de Edgar almış. Ne yapabilir ki Edgar'la? Yani arkadaşlar yani. <laughs> Nerede bu Edgar? Ay arkadaşlar. Öldüm. Arkadaşlar şimdi ikinci tur çek- yani ikinci tur. Knockout oynuyorum çünkü. Kesin bak şurada. Bak nasıl biliyorum. Öldüm. Arkadaşlar şimdi kim kim ee, şey kazanacağını belli edecek şimdi. Bak şuradaki. Bak bak. Aa, öldüm. Şimdi arkadaşlar ikinci maçımız maçımıza gireceğiz. Arkadaşlar öbürkü maçı kaybettik arkadaşlar ya. Tamam şimdi tekrardan knockout'a girelim ve Cin'le oynayacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle. Oh. Yener miyiz bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü karşı takımda Byron var. Ben aldım Stu'yu arkadaşlar. Ama Byron biraz zor. Zor yani. Aldım. Aldık yani. Şöyle hop. Öldürdüm.
Aa, ölmedim arkadaşlar. Ve maç bitti arkadaşlar. Kazandık arkadaşlar. İlk turda biz aldık. Arkadaşlar şimdi üçüncü maçımıza geçiyoruz. Hemen cinle devam edelim knockout'a. Hadi bakalım nasıl geçecek. Yenilebiliriz arkadaşlar çünkü çok zor karakterler geldi. Bu sefer gerçekten zor karakterler geldi. Yani beni öldürdüler neredeyse yani. O kadar yani. Şöyle ah çekin, çektim arkadaşlar. Ah arkadaşlar öleceğim. Ölmek istemiyorum çünkü arkadaşlar. Uuu. Arkadaşlar çünkü ölmek istemiyorum. Yoksa kaybedecekler. Aldım. Arkadaşlar maçı aldım. Tek kişiyle tek ben arkadaşlar kaldım. Ve maçı aldım arkadaşlar şu an. Şöyle hop aldım. <laughs> Kandırdım arkadaşlar orada. Çünkü arkadaşlar yoksa Nani'nin ultisi çok çok hasar veriyor. Ondan dolayı da kaçtım arkadaşlar. Ölecektim arkadaşlar. <laughs> Geri kaçtım gene. Ya ben bu ikisini nasıl alabilirim arkadaşlar yani. Şöyle çekip olabilirdim. Aldım. Ah, ikisini nasıl alacağım? Cisini nasıl alacağım? Öldüm. Arkadaşlar şimdi ee, sonuncu. Öldüm. Arkadaşlar şimdi son maçımıza geçiyoruz. Hemen cinle knockout oynayalım. Yenebiliriz diye düşünüyorum. Yine diye yenemeyebiliriz. Oh shit. Öldüm. Arkadaşlar turu kazandık.
Arkadaşlar hemen şöyle şöyle çekelim ve maçımızı kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.